Hocam bugün korona selamıyla açmak istiyorum.
Haydi bakalım.
Evet hadi.
1, 3, vur.
Woo, bravo, başardık. Hey Sportslu, merhaba. Gördüğünüz gibi hala kulüplerimiz kapalı. Hepinizi gerçekten çok özledik.
Kulüplerimiz kapalı diye egzersizi bırakmıyoruz. Biliyorsunuz #SportsluEvdeKal etiketiyle paylaştığınız videoları izliyoruz ve sizden daha fazla video bekliyoruz.
Gerçekten bütün videoları takip ediyoruz. Hepinizden ayrı ayrı güzel videolar geliyor. Dahasını da istiyoruz. Bütün eğitmenlerimizden, üyelerimizden bu videoları bekliyoruz.
Tüm şehirlerden bekliyoruz aslında. Ankara'dan, İstanbul'dan, İzmir'den özellikle bekliyorum. Mersin'den, bütün Türkiye'deki bütün tesislerimizden #SportsluEvdeKal etiketiyle videoları bekliyoruz.
Tam 9 tesisten.
Bugün ne yapıyoruz hocam?
Bugün hocam, sence ne yapıyoruz hocam?
Elimizde bunlar var çünkü verdi. Herhalde yoga yapıyoruz bunda.
Harika, yogaya yeni bir soluk getireceğiz. <laughs> Bu nedir hocam?
<laughs> Bu terabant.
Aynen, terabant pilates yapacağız. Hocam aran nasıl bantlarla?
Ya ben pilatesle genel olarak çok haşır neşir değilim.
Evet, gördük diğer video.
Sevdiğim bir ders ama bantı kullanıyoruz. Çok kullanıyorum kendi derslerimde de. Ama neler yapacağını gerçekten merak ediyorum.
Gerçekten direncini, insanın direncini arttıran, kendini, inanamıyorsunuz bir bantın sizdeki etkilerini.
Evet. Değil mi? Şu ne yapabilir diyoruz.
Şu ne yapabilir deyip Allah'ım ölümcesine, böyle ölümcesine yapıyoruz. Şimdi hocam istersen başlayalım.
İstersen başlayalım dedi.
Başlayalım.
Hadi istiyorum.
Seni istemene bekleyemem hocam. Evet. Şimdi hocam,
Söyle hocam.
bacağımızın, ayağımızın altından geçirdik. Selim Hoca olunca da heyecanlanıyorum.
Tamam. Öyle mi?
Keşke başka biri olsaydı. Kıvanç Hoca olsaydı.
O zaman heyecanlanmıyor musun?
<laughs> Ya Kıvanç da heyecanlanmıyor. Şimdi sen benim yöneticim olduğun için heyecanlanıyorum hocam. Şimdi dik duruyoruz. Tam ayağımızın orta kısmından lastiği geçirdik hocam. Neydik? Hep dik duruyorduk. Sanki başımızdan biri çekiyormuş gibi. Bravo hocam, valla başarılı.
Dik duruşumu herkes söyler hocam.
Gerçekten. Ya bu kadar dik <laughs> Keşke her şeyde bu dik duruşunu kullanabilsem.
Yani bu dik duruş bende var yani. <laughs> Ya genel olarak tavrım da diktir hocam.
<laughs> Şaka yapıyoruz. Neyse ciddi olalım ve başlayalım derse. Şimdi dik durduk. Kaldırıyorum hocam. Geri indiriyorum. Bırakmadan tekrardan nefes vererek kaldırıyorum. Arka bacağınızı burada çok fazla hissedeceksiniz sevgili üyelerimiz. Ama asla bırakmak yok. Parmak ucunuzu hep kendinize doğru çektiğiniz flex'te olacak. Harika. Nefes vererek kaldırıyorum. Nefes alarak indiriyorum. Nasıl hissediyorsun hocam kendini?
Arka bacağım geriliyor.
Bakın hem esnekliğiniz gelişiyor aslında hem de sıkılaşıyoruz.
Gayet iyi.
Vallahi ben şaşırdığım için konuşamamaya başladım artık hocam. Ben bu konuyu konuşacağım.
Ya senle videolar çekerken ben de alıştım aslında farkında olmadan.
Pilates. Ay, inşallah derslerimi elimden almaz.
Yok, devam edeceksin.
Yok, aynen. Peki.
Sadece geç gelme derslerine.
Kulüpler açılsın. Söz bir daha geç kalmayacağım. Gerçekten şu an o durumdayım. Şimdi hocam kalıyorsunuz, bekliyorsunuz 20'de. 20'deyken kısa kısa 5 kere sıkıştırıyoruz. 3, 4 ve bekle. Hep karşıya bakıyoruz hocam. Son 3, 2 ve 1. Bravo. Tabii ki diğer bacağınızı da yapmayı unutmuyorsunuz. Her hareket için aynı şey geçerli. Biz burada tek bacak gösteriyorsak siz de lütfen diğer bacağınızı, diğer kolunuzu yapmayı lütfen unutmayın.
Kendimi böyle rahatlatıyor muyum peki? Böyle pilateste rahatlatmalar vardı.
Evet, evet.
Kendinizi rahatlatın.
Evet, şu an ama rahatlayacak bir durumun yok hocam. <laughs> Şimdi hocam, ayaklarımızın altına geçirdim. Yine. Bu sefer çift. Yine dik duruyorum. Kollarımı düz şekilde, bakın böyle bükük değil, düz açıyorum iki yana. Yine o dik duruşu gösteriyorum. Hayatınızın her alanında lütfen bu dik duruşu gösterin. Her konuda. Şimdi nefes vererek geriye doğru çekiyorum. Hocam nefes duymuyorum.
Nefesimi tutmuşum farkında olmadan.
Nefes vermiyor, beni çıldırtıyor. Üyelerim de böyle. Nefes verin diyorum. Böyle nereden verdikleri belli değil.
Aa, pardon. Geldi mi bir yerine?
<laughs> Hayır gelmedi hocam. Sahip çıkın lütfen hocam. Aynen. Bravo, devam. Bunu kaç kere yapıyoruz? Bunu 15-20 arasında yapabilirsiniz. Herkesin direnci farklı. Biraz 20 bekle.
19.
Şimdi buradayken sıkıştıracağız hocam kısa kısa. Hep dik duruyorsunuz, göğsünüz ileride. Evet, son 3, 2 ve bekle. Boynunuzu kasmayın, omuzlarınız rahat olsun yoksa boynunuz ağrır. Evet, son 2, 1 ve bırak. 3 kere omuz geriye, 1, 2 ve 3.
Oo.
Biz tabii direkt bu egzersizleri başlıyoruz ama lütfen siz öncesinde ısınma hareketlerini mutlaka yapın. Bu
Gayet iyi. Bu egzersizi sevdim ya. Bu normalde yapacağım bunu.
aynen öyle, harika hocam.
Bu güzel.
Şimdi ben oturarak yapacağım bu hareketi hocam. Seni ayağa alayım.
Ben ayakta mıyım?
Hatta arkanı dönersen ilk başta hareketi nasıl yaptığımızı gösterelim. Kaldırdım. Bakın gördüğünüz gibi ben de kalkayım, oturduğum yerden anlatmayayım. Sonra bana oradan yazarlar, oturduğu yerden anlatıyor derler. <laughs> Onu istemiyorum. Çok acımasız üyelerimiz de var. Şimdi <laughs> koydum. Evet, tutuyorum bu şekilde. Hangi kolunuz yukarıdaysa tuttuğunuz kolunuzu yukarı doğru kaldırıyorsunuz. Daha sonra lastik boşa çıkmadan tekrardan indiriyorum. Evet, nefes vererek kaldırıyorum. Nefes alarak indiriyorum. Harika. Peki nerem çalışıyor? Trisepslerim çalışıyor. O biz kadınların en çok sallanmalarından şikayet ettiğimiz, elbise giyerken Allah'ım lütfen sallanmasın dediğimiz yer için bu hareket birebir hareket. Ben de oturduğum yerde yapayım.
İşte bazıları oturduğu yerde yapar, bazıları <laughs> ayakta yapar.
Bazıları da ayaktadır.
Artık bilmiyorum. Bunu da 20 çarpı 3 şeklinde yine aynı şekilde yapabilirsiniz. Tek şey yapmanız gereken böyle boşa çıkmasın. Yani boş vermiş yapmayın lütfen.
Bu 20 tekrar nedir hocam? 25 yapsam ne olur?
Daha iyi olur hocam.
Ha, o zaman 30 yapsam daha da iyi olur.
Daha da iyi olur.
Bu böyle gidiyor mu?
Aslında <laughs> yok, öyle gitmiyor. Şimdi şöyle bir şey var. Herkesin tabii kuvveti, direnci farklılık gösterdiği için aslında sayı da ona göre değişkenlik gösterebiliyor. Sizin hissettiğiniz sayı eğer 25 ise lütfen 25 yapın. Ama hani normali herkesin yapması gereken en az 20 kez.
20.
Aynen.
Tamam.
Evet, bravo hocam. Şimdi oturuyoruz. Lastiğimizi bağlıyoruz. Vallahi hocam ben senden bu kadar iyi performans beklemiyordum açıkçası.
Hocam şu lastik bağlanınca zor şeyler olduğu genelde aklıma geliyor.
<laughs> Niye öyle bir travma mı <laughs> geçirdi?
İnşallah yapabilirim.
Üyelerim bu lastikleri o kadar güzel bağlıyor ki geri açmıyorlar dersten sonra. Ben buradan onun hatırlatmasını yapıyorum. Sevgili üyelerimiz, lütfen lastiği kullandıktan sonra eğer bağladıysanız tekrardan açın lütfen. Değil mi hocam?
Aynen öyle.
Sonra teker teker ona uğraşıyoruz.
Açılmıyor.
<laughs> Açılmıyor yani.
Büşra Hoca evine geç gidiyor ondan sonra.
<laughs> Aynen, lütfen bağlayın. Şimdi geçirdim hocam.
Tamam.
Aynen. Yatıyorum. Biraz indiriyorum hocam. Hatta bu hareketi yaparken başını da kaldırırsan karnın da devreye giriyor.
Tamam.
Yani iki hareketi birden yapmış olacağız. Parmak uçlarımızı kendimize doğru çektik. Nefes vererek açıyorum kısa kısa. Geri geldim. Lastik boşa çıkmadan tekrardan nefes vererek açıyorum. Hep yukarı bakın. Neydi? Her zaman bu açıyı koruyorduk. Bravo hocam. Haydi. Bir önceki videolarda Selim Hoca beni çalıştırdığı için bu videolarda da ben de öcümü alıp onu çalıştırıyorum. Ben yapmıyorum. Evet, bravo hocam. Devam. Hocam daha yavaş, daha hissederek.
Daha yavaş.
Evet.
Zaten her yerimi hissediyorum hocam şu an. Şurası bile çalışıyor ya.
Hocam çünkü ben çalıştırıyorum. <laughs> Evet, bravo. Şimdi 18, 19 ve bekle. Herkesten videoları bekliyoruz. Bu videoların aynısını istiyorum sizlerden de. Özellikle dersime gelen üyelerimden. Şimdi burada sıkıştırıyoruz kısa kısa. 3. Hocam nefes ver. Ben vereceğim nefesi.
Hocam hadi.
<laughs> Hayır.
Hocam hadi.
Hayır hocam, neydi? Burası spor. Burada bahaneler kalori yakmaz. Hocam hashtagimiz neydi?
Hashtag sportsla evde kal. Ah.
Konuşurken daha da çok acıyor hocam.
Oh.
<laughs> Bıraktı.
<laughs> Çok acıyor değil mi? Yaşasın. Ben gerçekten bir şey diyeyim mi? Derslerde üyelerim acı çektikçe ben mutlu oluyorum.
Beni biraz bir bırak da ben şurada biraz bir dinleneyim artık.
<laughs> Hayır hocam, durmak yok hadi. Sevgili üyelerimiz, lütfen siz de yaparken bırakmayın. Bu videolar aklınıza gelsin. Hatta video izlerken yapın. Motive ihtiyacınız olduğunda oradan ben sizlere de bu şekilde hadi bırakma bırakma diyerek motive ediyor olacağım. Hocam ben niye açıyorum? Çünkü kendime bakın ne kadar işime saldığım, hemen açmaya çalışıyorum.
Evet. Otomatikman açıyorsun.
<laughs> O kadar çok açtım ki zamanında otomatik alışmışım artık.
Normalde açmamam lazım.
Şimdi yan dönüyoruz hocam. Burada dikkat etmeniz gereken nokta, lütfen kalçanızı geriye doğru düşürmeyin. Yattım.
Bunları seviyorum.
Bir elim önde. Tam düz duruyorum. Aşağıdaki bacağım sol bacağım veya sağ size göre farklılık gösterebilir. Zaten iki yöne doğru da yapacağınız için hiç farklılık olmaz. Gergin bir şekilde buradayken nefes vererek açıyorum. Bakın lastik boşa çıkmadan hala gerginken tekrardan nefes vererek açıyorum. Neydi bacağım hep kendime flex'teydi. Parmaklarımı çektim. Nefes verdim, kaldırdım. Lastik boşa çıkmadan tekrardan nefes vererek kaldırdım. Bravo. Yani şu olmayacak. Lastik şöyle gidip gelmeyecek. Hocam bayağı yatıyorsun.
Ben yattım hocam.
<laughs> Ya seni var ya çok mutlu.
Yalnız burası çok kasılıyor yine.
Evet, devam. Son 3, 2, kal bekle. Kaç yaptık? 25 yaptık.
Ah.
5 kere yukarı. 1, 2, 3, 4, bekle.
5.
Son 3, 2, 1 ve bırak.
Hadi hocam sportslu evde kal dedim. Evdeyim şu an.
Bırakmıyoruz. Şunu söyleyeceğim. Neden 25 yapıyoruz? Bacak daha büyük bir kas grubu olduğu için daha fazla tekrar isteyebiliyor hissetmeniz için. O yüzden bu şekilde 25 çarpı 3 yapabilirsiniz. Bir sağ yapın 25, sonra dinlenin solu yapın. Sonra tekrar sağ ve sol diye ilerleyebilirsiniz.
Evet. Bu kadar mı hareketlerimiz hocam?
Bu kadar.
Pilates Theraband'da hareketlerimizi tamamladık. Herkesten videoları bekliyoruz. Söyledik daha önce. Hashtag sportslu evde kal.
Sportslu evde kal.
Bütün Türkiye'den videolar bekliyoruz.
Hepinizi çok seviyoruz. Özledik. Videolarınızı bekliyoruz.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.